Daha Kayn'in taksidi bitmemişti diyenleri duyar gibiyim. Evet, işte karşınızda yeni şampiyonumuz Ornn. Ornn çok özel özelliklere sahip. Öyle düz sıradan ya da farklı yetenekler olan bir şampiyon değil. Ekstra oyuna ilk defa gelmiş olan bir özelliğe sahip yeni bir şampiyonumuz. Gerçi Kayn de duvara falan giriyordu ama bu eşyalarla alakalı bir özelliği var ekstradan. Şimdi şu anda antrenman modundayız. Yeteneklerini falan size göstereceğim. Ondan sonrasında da tabii ki de bir Oyunbros usulü orman dönüşünü falan sizlerle birlikte test ediyor olacağız. Yeteneklerinden bahsedeyim sizlere. Şimdi birazcık bir Wukong aşağı gidiyor değil mi şeyde? Normalde böyle yapılıyor. Abi bu karakter base'in dışında base'in dışında eşya satın alabiliyor. Daha doğrusu eşya dövebiliyor. Böyle bir e, şey yapmışlar. O, e, forge, yani eşya dövmek. Base'in dışındayken eşya satın alabilme özelliği. Birazcık para toplayalım. Lan dur, para para. Yanlış şeye bastım. Şu muydu? Hah. Şu anda sağ altta şurada gördüğünüz, şu anda burada gördüğünüz e, şu kısım şampiyonda eşya alımını kolaylaştırmak adına. Muhtemelen bir eşya seti dizerseniz siz burayı falan da düzenli, düzenliyor olabilirsiniz belki ileride. Ee, buradan basabiliyorsunuz veya marketten direkt olarak satın ala bastığınızda bir eşyayı satın alabiliyorsunuz. Mesela Bamis Clever. Çuk, çak, çuk. Bu kadar. Eşya çantanızda abi. Yalnızca birkaç saniye, hani bir de savaş dışında durmanız lazım. Savaşın ortasında eşya dövemiyor tabi. Bir de dayak yerken bir eşya dövmeyi deneyelim mesela. Vur bana Wukong. Vur bana, vur bana. Aa bak şurası gidiyor. Eşya satın alabilir özelliğimiz kayboluyor. Baya basamıyorsunuz. Bu pasifteki diğer olay da şu abi. Masterwork itemları var. Yani ustalık eşyası falan olarak e, çevirebilirler belki şeyde. Türkçe'ye tam nasıl çevrilir bilmiyorum da. Masterwork itemlarının olayı bir tane bir tane eşya takımdaki herkese bu arada bir tane özel eşya satın alma e, özelliği geliyor, yetkisi geliyor daha doğrusu. Burada en aşağıda mı gözükür bunlar? Aynen, burada da en aşağıda, markette en aşağıda gözüküyor ya da şuradan görebiliyorsunuz. Her klasa, her role uygun bir tane ekstra özel eşya alıyor. Mesela e, Infinite Edge Molten Edge olarak değişiyor ve verdiği saldırı gücü yüz olarak değişiyor. Normal Infinite Edge üç bin dört yüz lira ve yetmiş A D veriyor. yirmi kritik, ayrıca yüzde elli e, kritik hasar artışı. Bunda yüz. Ondan sonra Trinity Force'da bunların hepsi birden artıyor abi. Diğer özelliklerin hepsi birden artıyor. Ama üç bin yedi yüz otuz üç yerine dört bin yedi yüz otuz üç liraya daha güçlü bir eşya. Bu ne demek abi? Bunu oyunun ilk alacağın eşyada bu Masterwork'ü kullanmazsın. Neden? Çünkü bin lira daha pahalı bütün eşyalar. beş bin gold falan. Ama oyunun en sonuna doğru, bu otuzuncu belki artık biraz daha erken geliyor o son dakikalar. otuz otuz beşinci dakikalarda aldığınız eşyalar mesela, diyelim tamam hadi biraz daha veriyorum. Benden olsun, kırk beşinci dakikadasınız. Herkesin altı eşyası var.
A D C diyor ki ulan cebimde on bin para var, biraz birazını sana borç vereyim de eşya al, destek, ağzın kokmuş pis fakir durumsuz falan diye dalga geçiyorlar. İşte o on bin altını nasıl harcayacak abi? Mesela Infinity Edge'i mi vardı bu adamın? Ben döveyim burada bir tane Infinity Edge. Uygulamalı gösteriyorum size. Tabi burada eşya satamıyoruz sanırım da. Aynen, eşyayı satamıyoruz burada. Ha, bunu bu şekilde yükseltebiliyorsunuz. Molten Age'e yükseltebiliyorsunuz abi. bin lira daha fazla veriyorsunuz. Üzerine bin lira koyuyorsunuz ve Suat'ta da e, oyunbros'a Purchase Molten Age diyor mesela. Bu arada şöyle bir olay var. Bunu diyelim yanlış eşya aldınız ya da Infinity Edge almıştınız ama Trinity Force'a yani Trinity Fusion'a çevirmek istiyorsunuz. Yine bu Rabadon's Death Cap, Rabadon's Death Crown olarak değişmiş mesela. Trinity Fusion'a değiştirebiliyorsunuz. Ee, ama sadece bir tane bu ekstra güçlü eşyalardan alma hakkınız var. Daha fazla alamıyorsunuz. Öyle de bir limit var. Çünkü altı tane o eşyadan doldurursan karşı takım ne yapsın yani? Ne yapsın karşı takım? Sur mu versin? Öyle öyle olay yok. Şimdi bu e, Ornn'un oyunda olmayan ve kendine has yeni gelen özelliğiydi. Pasif yeteneğiydi. Diğer yeteneklerine geçelim. Q yeteneği şöyle bir fluk atıyor ve bir süre sonra şuradan taş çıkartıyor. Bu taş zıplatmıyor. Ben denedim onu. Hani Taliyah'ın o W'sundaydı sanırım. Taliyah'ın o yeteneğine mi benziyor acaba falan diye düşündüm. Knock-up yok. Zıplatma etkisi yok yani. Bir Yasuo ile falan combo yok burada. Eee... Yalnızca hasar veriyor ve aynı zamanda bu duvar görevi görüyor kısa bir süre. Ya bu duvara ne yapılabilir? Mesela Vayne, ee, eğer destek Ornn oynarsanız Vayne o duvara rakibi mıhlamayı deneyebilir. Mesela o, o da ayrıca bir özellik olarak aklınızda bulunsun. Şöyle mesela minyonların üzerinde gösterirsem böyle içinde kaldı. Yani hiç, hiçbir hareketlenme, hiçbir şey yok. Yanına gidiyor yani. Ondan sonracıma bu olayın bir diğer özelliği saldırı gücünüzden hasar artışı sağlıyor, yavaşlatma veriyor ve verdiği hasar hiç fena değil bu arada. İkinci yeteneğe gelirsek Rumble'a bayağı benziyor bu olay. Şöyle üflüyor. İki aşamalı bir üflemesi var. Şunun cooldown'ları falan açalım. İki aşamalı üflemesi var. Dikkat edin buna. Bu ve bu. O son üflemede vurduğu rakiplere bir işaret bırakıyor. Kavruk oluyormuş abi Türkçesinde, ben onu okudum. Ee, karıştırmamak için. Kavruk oluyor rakipler. Şimdi kavrulmuş rakiplere neler yapabiliyoruz onları göstereyim. Wukong bana dalsana, kulenin altındayım ya. Adam adam niye ha, saldırıyor bak. Şimdi onu kavuracağım önce. Kavuramadım yalnız. Dur. Ha. Şimdi kavurdum. İşaret var ya kafasında.
Öleceğim. Bir dakika dur. Şurada ben şurada göstereyim, kafam rahat olsun. Şurada. Kırmızıda göstereceğim çünkü Wukong'un ne yaptığını anlayamadım. Şöyle şey yapıyor. İkincisini vurduğunda sonraki düz vuruşunuz iki çekişle birden kafasına tokuşturuyor resmen ve onu ee, şey yapıyor. Ney? Dur ne, ne olarak geçiyor tam olarak, dur bakayım. Immobilize abi, yerinde hani şey yapıyor, bir stun gibi bir şey ama tam stunda değil. Ee, neyde var başka? Nautilus'un düz vuruşu var ya, pasifi. Ona benzer denebilir. Biraz böyle arkaya itiyormuş gibi bir olayı var. Ve hasarı da daha yüksek veriyor bu arada. Şöylece bunları da temizleyelim. Ben bu arada ormana girdim bile şimdiden. Orman, orman on oynayacağız. Onun oynanış videosunu ayrıca çekeceğim. Aslında ben oynanış videosuyla direkt olarak yeteneklerini de tanıtayım diyordum ama bir, bir buçuk iki saat falan denedim. İki tane P B hesabım var. Hepsinden denedim böyle şampiyon seçimlerine girmeyi falan filan. Alamadım abi bir türlü. Çok hızlı alıyorlar. Ee, onu bugün geceye doğru muhtemelen şey yapmış olurum. Onunla alakalı bir video yayınlarım. Bugün atarım yani onu. Ee, W'nun diğer bir özelliği abi kalkan kazandırıyor size. Hani tekli hedeflere bu arada canı oranlı vurduğu için W tekli hedeflerde mesela Gromp'tan ya da e, neyden başlıyoruz? Maviden, kırmızıdan başlıyoruz ya orman dönmeye. Ee, ilk W verilebilir. Çünkü hem kalkan kazandırıyor size hem de hasarı gayet güzel. Ormanda canı oranlı yeteneklerin verdiği hasarlar hep iyi olur. Çünkü yüksek canlı yaratıklar oluyor bunlar işte. iki bin yüz canı var mesela. E yeteneği bir yere gidiyor abi. Dash, dash atıyor şu şekilde. Böyle yapıyor. Heh. Öyle söyleyeyim. <laughs> Ben direkt göstereyim. Böyle yapıyor. Ve bu gittiği yer eğer bir duvar ise gittiği yerdeki bir yuvarlak içerisindeki herkesi şey yapıyor. Savuruyor. Oradaki bütün rakipleri savuruyor. Şöyle göstereyim. Zıplatıyor. Aynı zamanda çakmada bir stun. Hani Alistar E Q'suna benzer bir şey denebilir. Belki ya Malphite ultisi denemez çünkü duvar olmak zorunda. Şöyle kendi duvarımızda bunu şu şekilde yapabiliyoruz. Ayrıca şöyle bir olay var. Bu karakterin E'sinin diğer bir özelliği de oyuncular tarafından çıkarılan duvarlara çarparsa eğer bu E yeteneği parçalıyor abi. Bildiğin parçalıyor. O, o duvarı parçalıyor. Hiç fark etmez. Taliyah ultisi mi olsun? Hiç fark etmez. Hani turnuvalarda Taliyah ultisini çok iyi kullanıyorlar ya. Ona karşı çok güzel bir çözüm olabilir Ornn mesela. Ya da Taliyah alacaklarsa Ornn banlamak zorunda kalacaklar gibi bir durum var. Şu şekilde yeniden göstereyim son bir kez. Şunu da. Şimdi ultiye geliyoruz sıra. Şu, ben nereye gideyim? Bütün ormanları yeniden doğdurma şeyine basalım. Spawn Jungle. Kırmızıya gidelim geri. Ultiye geldik. Ultisi çok tatlı bu arada. Bayağı eğlenceli. Siz neredeyseniz size doğru bir elemental geliyor abi. Bir kere daha basabiliyorsunuz ve o elementale bir kere daha basıp kafa atarsanız hangi yöne kafa attıysanız bir daha gidiyor o yöne. Gelirken yalnızca hasar veriyor oradaki rakiplere. Giderken ki dokunuşu yine aynı hasarı veriyor ve aynı zamanda onları zıplatıyor.
Şimdi bunu Wukong üzerinde göstermek istiyorum ben size. Şuradan bir tane elemental çağıralım ve buna kafayı atalım. Aynen bu şekilde abi. Şöyle bir daha kafa atalım. Erken kafa atarsanız eğer boşa gidiyor. Şöyle mesela. Ondan sonracığıma farklı yöne kafa atarsanız fark... Ne oluyor lan? İki ulti açtım. Oğlum ben ultinin ikincisini basacaktım. İki ulti açıldı. Farklı yöne kafa atarsanız mesela şöyle gidiyor. Anlatabildim mi? Böyle olayları var. Şuraya çağıralım mesela. Şu yöne kafa atacağım. Vuramadım, yok. Buraya çağıracağım. Şöyle kafa atacağım. Vurdum mesela. Bu <laughs> Wukong ne yapıyor kardeş? Al. Elementalimle öldürürüm seni. Çok güzel. Yetenek bayağı güçlü bu arada. Tam bir takım savaşı başlatma yeteneği. Diye. Ondan sonracığıma e, çok güzel alan kitle kontrolü var karakterin. Hani hem elementalle hem şu E yeteneğiyle bir alan kitle kontrolü var. Ondan sonra şurada bir yavaşlatması var. O W'sunu da tutturursa eğer hani W'suyla da bir e, oğlum silek W'suyla da yine yere sabitliyor, immobilize ediyor. Hadi hedefi. Cidden yetenekleri bayağı iyi. Ee, şimdi diğer kostümü hem size göstereyim hem de bir orman dönüşünü göstermek istiyorum size. Videoya geç, diğer şeye geçelim. Evet abi, standart başlangıcımızı yaptığımızı varsayıyorum. Eşya olarak doldurulabilir pot aldım daha zayıf olması için ki olabilecek en kötü durumla karşılaşalım. Kabiliyette bu arada şimşek girdim. Hani e, orman dönüşüyle alakalı gidişatı nasıl etkileyeceğini söylemek istiyorum size. Hani biraz daha agresif bir oyun tarzınız olacak mesela. Ama bu arada bu şampiyonda kesinlikle ama kesinlikle kabiliyet Heyo'la girmeniz lazım. Çok iyi. Bayağı iyi yani. Çünkü bütün yetenekleri kitle kontrol sağlıyor. Zırt pırt oradan kalkan alabilirsiniz ve W yeteneğinden de gelen kalkanlı kombolanınca ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz. Ee, ben şimdi bu test sürüşünde sizi göstermek istediğimden dolayı şimşekle girdim. Farz edelim ki takım arkadaşlarımız da e, böyle şey düdik düdük adamlar şöyle çaldı. İkisi de şu çalının en ucunda bekliyor. Kimse bize yardım etmiyor. <laughs> Bu şekilde farz edebiliriz. İlk olarak şimdi W on iki saniye, E on altı saniye, Q'su dokuz saniye. Q'nun bize sağladığı şey sadece biraz hasar avantajı. W ile başlıyoruz o yüzden. Bu canı oranında vurduğu için hiç fena değil. Şimdi tabii birazcık zorlatacak e, bu kırmızı bizi. Neden? Çünkü bahsettiğim gibi takım arkadaşlarımız bize yardım etmediler şu anda. Böyle yaptıktan sonrasında bir iki vuruş daha aynen. Çarpımızı da atıyoruz ve full can bir tane pot basmış bulunuyorum. Hani bir tane daha pot basmasaydım bayağı iyi olacaktı. O potu basmadan full cana yakın çıksak en iyi durum o yani. Hiçbir şey yapmadan full can devam ediyorsun ormanda. Ondan sonracıma gelelim ikinci kampa. Ben burada Gromp'u tercih edeceğim. Neden abi? Çünkü tekli hedefe çok daha fazla vuruyor bizim şey. Ha, tekli hedef kesmesi daha kolay. İkinci olarak da bekleme süresinden dolayı Q'yu tercih ederim.
Bir zıplatıyor falan filan diye belki E yeteneğini tercih edebilirsiniz ama Q'yu iki kere atacağınızı E'yi bir kere atıyorsunuz. Onu hesaba katmanızı öneririm. Ee, çıkacak olan hasar da ona göre değişecektir. Dönme hızınızı da etkileyecektir. Oradan çıkacağınız canı da etkileyecektir. Rün olarak standart saldırı gücü rünlerimi kullanıyorum bu arada. Hani ee, şöylece bir yapalım. Aslında şu alev, alevleri üfleyebilirken de düz vuruş yapabilseymiş iyiymiş ya. Orada bir, bir iki düz vuruş kaçıyor yani. Bir tane düz vuruş garanti kaçıyor. Diğer potumu da kullandım şu an. Son olarak bir tane daha vuruş yaptıktan sonra seviye üç. Üçüncü dakikada fena değil, birazcık yavaş denebilir ama. Ee, ondan başka şuna bir tane, bak yönümü de değiştiremiyorum şimdi mesela. O W yeteneğini gerçekten bayağı iyi hesaplamak lazım. Yön de değişmiyor çünkü sıkıntı. Küçük küçük sıkıntılar. <laughs> Duvar duvarın içinde çıktı. Birazcık da lag var sanki, düz vuruşları geç yapıyor. Böyle bir şey. Hani karakter üçüncü seviyeye bu şekilde eşya alımı yaptığınızda full canda çıkabiliyor. Buradan sonra mesela ne yapardınız? Ben tavuğu kestim. Tavuğu kesmeyip yukarı ya da ortaya baskına gidebilirsiniz. Falandı filandı. Şampiyon böyle abi. Ben sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum. Hani bana soracak olursanız güzel bir tank. Yani gerçekten çok güzel bir tank. Bu arada Q yeteneği saldırı gücünden artıyor. W yeteneğinin size verdiği kalkan canınıza oranla daha çok geliyor. Ve E yeteneğinde ee, şöyle şey yapalım. Hasar mıydı? Aynen. Verdiği hasar sizin zırh ve büyü direncinize oranla artıyor. Birisi A D, birisi can, biri zırh büyü direnci. Şu ne? Ee, bunun verdiği hasar büyü hasarı ve sabit bir hasarmış. Aynen. Onda ekstra bir hasar artışı yok. Ultide de bir de A P olsaydı full karışık olacak diyecektim de. Bir, bir eşya döverek sizlere vedamı edeyim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. E, yorumlarda şampiyon hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Şey yaparız, bir beyin fırtınası yaparız. Zaten dediğim gibi bir de tam normal oyun oynanış videosu inşallah seçebilirsem şampiyonu <laughs> yani bir şekilde e, seçmesi çok zor oluyor çünkü o kadar hızlı yapıyorlar ki, bir de iki yüz yirmi ping var bizde. Ben bir handikap başlıyor yani, handikaplı başlamış oluyoruz. O sıkıntı yani. E, seçip oyununu oynadıktan sonrasında sizlerle paylaşacağım. Çok çok teşekkürler yeniden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de like atarsanız sevinirim. Beğendiyseniz tabii.